Pek çok insan normalken bazılarının engelli olması Allah'ın adaleti açısından nasıl açıklanabilir? İlahi adaleti beşeri adalet ile kıyaslamamak gerekir. Beşeri düzlemde adalet her hak sahibine hakkını vermekten ve herkese eşit olarak muamele etmekten, ilahi adalet ise Allah'ın herkese verdiği nimetlerin hesabını sormasından ve hiç kimseye en küçük bir haksızlıkta bulunmamasından ibarettir. Allah kullarına amellerinin karşılığını rahmetinin bir gereği olarak kat kat verebilir. Ancak asla onda bir eksiltmede bulunmaz. Allah herkese verdiği nimetlerin hesabını eksiksiz olarak soracağı için hiç kimse engelli olmanın sağlam olmaktan daha dezavantajlı olduğunu düşünemez. Engellilik, yeryüzünde işleyen fiziksel ve tabii yasalara bağlı olarak ortaya çıkan bir durum olabileceği gibi, doğrudan murad-ı ilahinin bir sonucu olarak bu yasalardan bağımsız da ortaya çıkmış olabilir. Yeryüzü ödül yurdu değil, bir deneme yurdu olduğu için Allah orada bazı kısımların eksik kalmasını murad etmiştir. Bu eksikliklerin öbürüne değil de berikine rastlamış olması, bir kısmını bilip belki çoğunu bilemeyeceğimiz ilahi hikmete bağlı bir durumdur. Sonuçta bu eksikliğin deneme yurdu olan dünyamızda birilerine isabet etmesi kaçınılmaz olduğuna göre bunun A'ya değil de B'ye isabet etmiş olması durumu değiştirmez. Çünkü B'ye değil de A'ya isabet etmiş olsaydı bu sefer de aynı şikayeti A yapacak, niçin B'ye değil de bana isabet etti diyecekti. Kısacası bu dünyadaki mahrumiyetler ve eksiklikler eğer ahiret yurdunda telafi edilmeyecek olsaydı bu durum ilahi adalet açısından sorgulanabilirdi. Ancak ahiret yurdunda bu dünyadaki bütün mahrumiyetler ve eksiklikler fazlasıyla telafi edileceğinden verilen nimetlerin hesabı göze alındığında bu dünyada engelli olmak mümin hakkında öbür dünya için büyük bir avantaj olarak da görülebilir.